Ey, gece çukur, kasa durur, kadın gurur, sigara vurur. Dumanı örten damar alkol kırar bile kısırır. Tık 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 tık. Kapı klik, gözler slik, kafam brik. Para yatar, yalan akar, kadın bakar, kalça kalkar. Kağıt diz, cebe giz, çakar tiz, omuz fiz, masa loş, müzik boş, bira boş, akış koş. Ruj koyu, ten soyu, yürek doyu, kural yok bu. Şangır kasa, akış tasa, buzlu masa dil paslı yasa. Kadın döner, bakış döner, para böler, bakış öner. Bebe gel, kolu çek, ritim tek, şeytan pek. Kadın döner, bakış döner, para böler, gece çöker. Bebe gel, kolu çek, ritim tek, şeytan pek. Bu dans kara koltuk daralır, bilek parlar, para aralar. City dark, zin fark, omzum sart, tenim mark, şişe pat. Flow kat, zinyat, ritim çat. Çanta dolu yana soluklu, kalça tok uçlu, dokun çok uçlu, tu parıltı göz, gölge çöz, zippo köz, yalan öz, kağıt deste, cebe beste, kural neybe, gece zehirle. Dil kaygan, bacak paydan, belek tayfan, gece hayvan, tut şu beli, kaydır seli, bebe deli, vibe tekmeli. Şangır şungur, düşer tangur, para bangur, tenin yangur, ruj izi, kasa dizi, şüphe izi, gece fası. Mis gibi parfüm, kara duman sürüm, kalça ritim dürüm, akış körü körüm, yalan döşek, ritim köçek, bebe çörek, akış börek, koy cebine, akıl yerine, gece derine, düş ellerine, ten soğur, zihin yoğur, yalan doğur, para boğur, kasa sesi, dolan nesil, kadın pesi, akış lesi, evet, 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 bitmedi dera. Gece bir bela, para bir yara. Kadın bir yara. Kaldır kanki bas vibe. Kaydı yakar. Akış kar.